Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle ÖSYM tadında sorular çözeceğiz. Açıortay konumuzu gördük, kenarortay konumuzu gördük. Şimdi sizin için özel olarak derlediğim birbirinden güzel 8 soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Hadi vakit kaybetmeyelim, dilerseniz başlayalım. Evet, birinci soruda diyor ki arkadaşlar, bakın tam yeni nesil bir soru. Rastgele bir ok atılıyor diyor. ABC üçgeni şeklindeki tahta P noktasından vuruluyor. Yani bir noktadan vuruyoruz ve bu nokta P noktasıymış. Vurduğumuz net. P'nin AP'ye uzaklığı, P noktasının AB'ye uzaklığı x metre. AC'ye uzaklığı ise y metreymiş. Bu x'in y'den küçük olma olasılığı soruluyor arkadaşlar. Şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Ya hocam hem geometri hem de olasılık bir hayli zor soru olmalı diyorsunuzdur diye düşünüyorum şu anda içinizden. Arkadaşlar, geometrinin olasılık soruları gerçekten çok rahat çözülüyor. Çok keyifli oluyor. Şöyle söyleyebilirim, eğer geometri bilginiz iyiyse olasılık kısmı emin olabilirsiniz. Çok çok rahat. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Hani keşke şöyle olsaydı tekniği var ya matematikte, geometride. Vurduğumuz bu P noktasının AB'ye ve AC'ye uzaklığı eşit olsaydı ne olurdu? Önce bunu bir inceleyelim. Mesela bakın arkadaşlar, şekli şöyle bir büyüteyim. Mesela şurada bir P noktasından vurmuş olalım. Bu P noktasının AB'ye ve AC'ye uzaklığı ne olsun arkadaşlar? Eşit olsun. Veyahut şöyle bir P noktasından vurmuş olalım. Bakın şöyle P noktalarını işaretliyorum. Bu P noktasının AB'ye ve AC'ye uzaklığı eşit olsun. Veyahut şöyle bir P noktası da olabilir arkadaşlar. AB'ye ve AC'ye uzaklığı eşit olsun. Yani vurduğumuz bu nokta P noktası AB ve AC kenarlarına eşit uzaklıkta olursa ne olur arkadaşlar? İşte arkadaşlar bu P noktaları, böyle bir sürü P noktası var değil mi? AB'ye ve AC'ye eşit uzaklıkta olan şöyle bir açıortay çizgisi oluşturur. Çünkü arkadaşlar hatırlayalım, açıortayın üstünden bir nokta aldığınızda bu noktanın kollara olan uzaklıkları ne oluyordu değerli arkadaşlar? Eşit oluyordu. İşte bundan dolayı bu P noktaları ne oluşturacaktır? Bir açıortay çizgisi oluşturacaktır. Şimdi arkadaşlar bu açıortay ne yapıyordu? Hatırlayalım. Hatırlayalım. 2'nin yanına 2K kalıyordu değil mi? 2'nin yanına 2K kalıyordu. 3'ün yanına da 3K kalıyordu. Yani açıortay adaletli bir paylaşım yaptırıyordu. Peki şimdi diyor ki bu P noktasının AB'ye uzaklığı AC'ye uzaklığından daha küçük olacak diyordu. Yani bakın eğer ki ben şu kırmızıya boyadığım yerden vurursam arkadaşlar, AB'ye daha yakın olur değil mi? Çünkü o sarı çizgi sınırdı. O zaman ben şöyle söyleyebilirim. Şu alana 2K'ya 2S düşerse 3K'ya ne düşecek? 3S düşecek. Arkadaşlar gelelim olasılık kısmına. Bunun olasılık kısmında arkadaşlar hani tüm durumlar dediğimiz olay var ya. Mesela işte bir zarı atıyorsunuz. Zarın çift sayı gelme olasılığı nedir? İşte istenen durumlar 2, 4, 6. Bütün durumlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani istenen durumlar bölü bütün durumlar 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 çift gelme olasılığı gibi. Ama bakın arkadaşlar burada direkt öyle bir bütün durumları oluşturamıyorsunuz. Yani hani sayılı şekilde oluşturamıyorsunuz. Burada değil mi milyonlarca nokta var, trilyonlarca nokta var. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir alan hesabına dönüşüyor. Geometrideki olasılık soruları çoğu zaman alan hesabına dönüşür. Yani bizim şöyle düşünebiliriz. Bizim bu P noktamız şu 2S'lik yerde olursa değil mi istenen durumlar oluşuyor. Yani AB'ye daha yakın, AC'ye daha uzak olmuş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar istenen durumlar 2S, bütün durumlar yani hedefi vurduğumuza göre 2S, 3S daha 5S oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bizim bu vurduğumuz P noktasının AB'ye daha yakın olma olasılığı 5'te 2 oluyor. Bunu da genişletirsek 20 ile arkadaşlar %40 oluyor. Yüzde kaçtır diyordu sorumuz. %40'tır arkadaşlar. Gerçekten sorulma ihtimali de olan muazzam bir soru arkadaşlar. Açıortayın iki özelliğini de kullandık. Birazcık olasılık kullandık. Alan hesabı kullandık. Muazzam bir AYT sorusu olabilir diyelim ve bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi bir sonraki sorumuz da yine buna benzer bir soru. Rastgele atılan bir ok ABC üçgeni şeklindeki hedefi P'den vuruyor. P'nin C'ye A'dan daha yakın olma olasılığı, yani PC küçüktür PA olma olasılığı yüzde kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi ben öylesine bir P noktası alıyorum ki, bakın öylesine bir P alayım ki A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta olsun. Başka bir P daha alayım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta olsun. Şöyle A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta olsun. Başka bir P daha alayım. O da A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta olsun. Başka bir P daha alayım. Başka bir P daha alayım. Yani aldığım bu P noktaları A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta olsun. Arkadaşlar bu P noktaları ne oluşturur? Bakın yine bir sınır çiziyorum. Dikkat edin. Yine bir sınır çiziyorum. Bu P noktaları şöyle bir çizgi oluşturur. Aslında AC'nin kenar orta dikmesini oluşturur. Şunları bir silelim. Arkadaşlar şu anda bakın öylesine noktalar buldum ki A'ya ve C'ye eşit uzaklıkta bu mor çizginin üstündeki noktalar. Ama bizden şunu istiyor. Vurduğum bu P noktası, mesela şuradan vurayım. Buradan vurduğum zaman bu P noktasının C'ye daha yakın, A'ya daha uzak olmasını istiyor.
Yani o zaman bu mor çizginin sağındaki noktalar C'ye daha yakın, solundaki noktalar C'ye daha uzak olacak. Ha, o zaman arkadaşlar istenen kısım şurası. Yani şuradan vurursak şayet C'ye daha yakın, A'ya daha uzak olacak. Peki arkadaşlar biz burada bir orta taban çizdiğimizin farkındayız değil mi? Yani şurayı ortadan bölüyorsa Thales mantığına göre burayı da ortadan böler diyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şunu çektiğimizde şuralar eşit olduğuna göre arkadaşlar bakın şuralar eşit olduğuna göre ben buralara SS diyebilirim. SS yazdım. Peki yine şu alt kısımlar eşit olduğuna göre 2S ise burası da 2S olması lazım. Arkadaşlar bakın burada istenen durumlar S, yani şu kırmızıya boyadığım yerden vurursam C'ye daha yakın olacak. Bütün durumlar, yani hedefi vurabileceğim bütün noktalar topluyoruz 2S'i, S'i ve S'i 4S. Dolayısıyla arkadaşlar vurduğum noktanın C'ye yakın olma olasılığı 4'te 1. Onu da genişletirsek arkadaşlar 25 ile %25 oluyor. Arkadaşlar bu da yine hiçbir veri verilmeden düşünüyor insan, Allah Allah nasıl olur ki C'ye daha yakın, hiç soruda bir veri yok vesaire bir şey yok ama yine muazzam arkadaşlar, eğer sorulursa o senenin direkt favori sorusu olur. Arkadaşlar o top 10'da bir numara olur, öyle bir soru yani. Geçelim diğer soruya. Diğer sorumuzda arkadaşlar bir açıortay ve diklik verilmiş. Arkadaşlar şöyle eşit açılara bir AA diyelim öncelikle. Şunu bir uzatıyorum. 90'dan A'yı çıkartıyorum. Buraya ne yazıyorum? 90 eksi A yazıyorum. Peki şimdi burayı 90 eksi A yazdım ama şuraya ne yazacağım? Şimdi arkadaşlar burada toplamda 180 derecelik bir açı var. Yani 90 eksi A'yı, A'yı, A'yı ve şuraya da X diyeyim. Bu X'in toplamı 180 derece olacak. Şunlar arkadaşlar Jordan Geneshtrizer birbirini gümletti. Oradan X eşittir değerli arkadaşlar 90 eksi A geliyor. Yani ben şu X dediğim yere ne yazmam lazımmış? 90 eksi A. Ha bakın arkadaşlar burada çaktırmadan bir eşit açı veriliyor. Dış açıortay veriliyor. Yani bu soruda hem iç açıortay var hem dış açıortay var. O zaman arkadaşlar şu iç açıortaydan adaletli paylaşımdan 2'nin yanına 2K, 3'ün yanına 3K dedikten sonra daha sonrasında dış açıortayı kullanalım. Şöyle bakın 3K'nın hilal taktiğiyle 3K'nın x artı 5'e oranı değil mi? 3K'nın x artı 5'e oranı 2K'nın x oranına eşit olması gerekiyor. Oradan da x'leri şu k'ları özür dilerim gümlettik arkadaşlar. Oradan 3x eşittir 2x artı 10'dan x'i 10 birim olarak bulmuş oluyoruz. Burada arkadaşlar bir daha söylüyorum, çaktırmadan dış açıortay verme meselesi var. Kaynaklarda karşımıza çıkıyor.
ÖSYM direkt böyle bir şey yaptırmamış ama ikiz kenardan tekrar ikiz kenar türetme. Yani ikiz kenarda açı oyunu yaparak başka bir ikiz kenar üçgen yakalamayı sormuşlar. Oradan da aldığımız ipucu tabii böyle bir soru da gelebilir anlamını taşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar hazır olmak lazım böyle bir soruya da diyelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar kenar ortaylar meselesi var. Yani burada aslında bakın gizli bir ağırlık merkezi var. Yani şu E noktası çaktırmadan ağırlık merkezi veriliyor. Neden? İşte şu AD ne yapmış? Kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Başka da arkadaşlar şurada bakınız bir 1'e 2 oranı var. Bakın 1'e 2 oranı var. Dolayısıyla şu E noktası ne oluyor bu durumda? Ağırlık merkezi oluyor. Onu bir silelim şöyle. Şu E noktası neymiş arkadaşlar? Demek ki şeklin ağırlık merkeziymiş. Peki arkadaşlar dik üçgen olduğuna göre burada bir muhteşem üçlü var mı? Var. Yani 36, 36, o zaman AD'de ne olacak? 36 olacak. E ağırlık merkeziydi. Ağırlık merkezinin özelliği 2'ye 1 parçalıyordu. O zaman 36'yı da parçalara ayıralım. 24'e 12 şeklinde. Şu 36'yı siliyorum şimdi. 12'yi de şöyle yazayım. Şu tarafa yazayım arkadaşlar. Şu şekilde şu tarafa yazıyorum. Ve bakın arkadaşlar burada soruyu enteresan yapan şey şu. EC'yi çektiğinizde burada bir daha ağırlık merkezi göreceksiniz. Bakın F noktası. Ben şu üçgeni bir boyayayım arkadaşlar kırmızıya. Evet, bu üçgende dikkat ederseniz CK'nın ve ED'nin kenar ortay olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bakın K ve D orta nokta olduğuna göre F tekrardan ağırlık merkezi oluyor. F tekrardan ağırlık merkezi oluyor. Peki şu DF uzunluğuna x dersek EF uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? 2x olacaktır. Burada DF soruluyordu bize. X uzunluğu soruluyordu. 3x 12 ise x'i buradan 4 birim olarak bulmuş oluyoruz. Önce E'yi ağırlık merkezi buluyoruz. Sonra F'yi bu sefer BEC üçgenin ağırlık merkezi olarak buluyoruz. Yani arkadaşlar bu soru bir G vardır G'nin içinde G'den içeri sorusu arkadaşlar. Evet, bir G'nin içinde bir G daha bulmuş olduk. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet değerli arkadaşlar, gayet zor bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki bir ABC üçgeninin kenar ortayları VA, VB, VC olsun. DF üçgeninin kenar uzunlukları ise ABC üçgeninin kenar ortay uzunluklarına eşit. Yani VA, VB, VC'nin uzunluklarına eşitse bu iki üçgenin alanları oranı sorulmuş. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir soru. Şimdi çözüme başlayalım. Öncelikle bir ABC üçgeni çizdim arkadaşlar. Bu ABC üçgeninin kenar ortaylarını çiziyorum şu şekilde. Kenar ortayları bir çizelim. Tamamdır. Şunu da çizelim.
Ve buraya D noktası, buraya E noktası, buraya da F noktası diyorum. Burası da eşit olacak. Ağırlık merkezini hemen kullanalım arkadaşlar. Şuraya x dersem buraya 2x yazıyorum. Buraya y dersem buraya 2y diyorum. Buraya z dersem buraya da 2z diyorum. Şu DEF yanlış oldu arkadaşlar. Aslında DEF üçgeni başka bir üçgendi. O zaman buraya başka harfler kullanalım. Başka harfler kullanalım. Ne diyelim? K, L, M diyelim. Şimdi arkadaşlar bir DEF üçgeni oluşturacağız. Bir DEF üçgeni oluşturacağız. Şu şekilde. Şimdi bu DEF üçgeninin kenar uzunlukları diğer ilk üçgenimizin kenar ortay uzunluklarına eşit olacakmış. Yani mesela şurası 3x olacakmış. Şurası 3y olacakmış. Burası da 3z olacakmış. 3z olacakmış. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gayet zor bir soru. Hakikaten çok zor bir soru. Bu iki üçgenin alanları arasında nasıl bir bağ kuracağız? Nasıl bir bağ kuracağız? Şimdi arkadaşlar bakın burada şunu şöyle bir x kadar uzatıyorum. Şurayı x kadar uzatıyorum. Daha sonrasında şunu birleştiriyorum. Şimdi bakın arkadaşlar burada şu iki üçgen bakın orada kırmızı nokta koyduğum iki üçgende birebir bir kelebek benzerliği göreceksiniz. Yani x'e x, şuralara da a'ya a diyelim. Birebir bir kelebekten şu uzunluk 2y ise şurayı da 2y olarak görmeniz gerekiyor. Bunu gördükten sonra arkadaşlar şu kırmızı noktaları siliyorum. Şu üçgene bir bakmanızı istiyorum. Bir de bu üçgene bakmanızı istiyorum. Şimdi bu soldaki kırmızıya boyadığım üçgenin kenarlarına baktığımda 2x, 2y, 2z olduğunu görüyorum. Sağdaki DEF üçgeninde ise kenarların 3x, 3y ve 3z olduğunu görüyorum. O zaman arkadaşlar burada bir benzerlik var. Yani 2 bölü 3 oranında benzerlik olduğunu görüyoruz. Tamam, benzerlik var. Peki benzerlik oranı 2 bölü 3 ise alanların oranı benzerlik oranının karesinden yani 2 bölü 3'ün karesinden 4 bölü 9 olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar şu kırmızı üçgen, küçük kırmızı üçgen alanı 4S ise ki buralara ben 2S 2S yazabilirim eşitliklerden dolayı. Şu diğer üçgenin alanı 9S olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar ben artık şurası 2S olunca diğer bütün üçgenlere de 2S yazabilirim. Çünkü kenar ortaylar 6 eşit alana ayırıyordu. Ve dolayısıyla arkadaşlar ABC üçgenin alanını 12S olarak bulmuş oluyoruz. DF üçgenin alanını da 9S olarak bulmuş oluyoruz. Alanların oranını buradan 4 bölü 3 olarak buluyoruz ama arkadaşlar gerçekten muazzam bir soru. Yani bunu şöyle düşünelim isterseniz.
Bu kenar ortaylarla oluşturduğumuz üçgene bir isim verelim misal. Yani belki böyle de yapabilirler. Kenar ortik üçgen gibi böyle bir isim verebilirsiniz sağdaki DF üçgenine. Demek ki arkadaşlar normal üçgenin alanı kenar ortik üçgenin alanının 4/3 katına eşit oluyormuş. Genel geçer bir kuraldır. Bütün üçgenlerde geçerli oluyor arkadaşlar. Çok üst düzey bir soru. Hani böyle soru sorarlar mı bilemiyorum ama hani yardımcı olarak böyle şekilleri hazır çizilmiş bir şekilde sorabilirler belki. Ama ufuk açıcı, zihin açıcı bir soruydu diyelim ve bir sonraki sorumuz. Arkadaşlar bu soru işte bakın az önceki soruyla çok ilgili esasen. Çok ilgili. Yani eğer az önceki soruyu anladıysanız, oradaki 4/3 oranını anladıysanız bunu çok rahat oradan çözebilirsiniz. Yani bizim bir ABC üçgenimiz var. Bu ABC üçgeninin kenar ortay uzunlukları 9, 12, 15'miş. Hemen yazalım. Yani 15 ise şuraya 5'e 10 yazalım. 9 ise 3'e 6 yazalım. 12 ise 4'e 8 yazalım. Daha sonrasında buraya hani az önceki soruda yaptığımız gibi bir DEF üçgeni çizelim. Yani kenar ortik üçgenimizi çizelim. 9, 12, 15 şeklinde. Bu bir dik üçgendir. Peki bu üçgenin alanı kaçtır arkadaşlar? 9 çarpı 12 bölü 2'den 54'tür. Burada arkadaşlar ABC üçgeninin alanının DEF üçgeninin alanına oranını az önce 4/3 olarak bulmuştuk. ABC üçgeninin alanını bilmiyorum. DEF'nin alanı 54 ise o zaman ABC üçgeninin alanı ne olur? 72 olur deriz mesela. Böyle bir çözüm getirebiliriz. Eğer az önceki kalıbı biliyorsak. Peki şunu duyar gibiyim. Hocam bilmiyorsak ne yaparız? Bilmiyorsak sadece bir ilk verdiğim şekilden de çözüme gidebiliriz. Nasıl gideriz bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ABC üçgenine bakıyoruz ve şüpheleniyoruz. Acaba şu açı kaç derecedir? Şu siyaha boyadığım açı kaç derecedir? 90 derece midir diye düşünüyoruz. Ve aklımıza 6, 8, 10 üçgeni geliyor. 6, 8, 10 üçgeni. Kenar ortay çektiğimizde 5, 5, 5 oluyordu muhteşem üçlüden. Buradaki kenar ortay uzunluğu 5 olduğu için arkadaşlar şu kırmızıya boyayayım. Bu kırmızıya boyadığım üçgendeki bu kenar ortay uzunluğum 5, şurası 6, burası da 8 olduğu için 90 olur. Çünkü arkadaşlar siz o açıyı 90'ı biraz büyüttüğünüz zaman çatı gibi düşünün. Basıklaştırdığınız için kenar ortay küçülecektir. Yani şu 6 ile 8'in arasındaki açıyı biraz büyüttüğünüzde kenar ortay küçülecektir. Açıyı daralttığınız zaman da kenar ortay tam tersi büyüyecektir. Yani burada kenar ortay arkadaşlar 5 birim olduğuna göre o zaman bu siyahla gösterdiğim şu açı 90 derecelik bir açıdır. Dolayısıyla burası da 90 derecedir. O zaman arkadaşlar şu üçgenin alanı 4 çarpı 6 bölü 2'den arkadaşlar 12 olur.
Her birisi de 12 olacak o zaman. Her birisi de 12 olacak. Dolayısıyla bu ABC üçgenin alanını 6 çarpı 12'den 72 olarak bulmuş oluruz. Böyle çözüm de var. Az önceki çözüm birinci yol, yukarıdaki kalıbı bilmenize bağlı. İkisi de aslında çok çok güzel çözümler. Artık hangisini tercih ederseniz, oduncunun da baltası var, baltacının da baltası var. Öyle de olur, böyle de olur demiş rahmetli Barış Manço. İşte tercih meselesi diyelim ve bir sonraki sorumuza. Evet arkadaşlar, gayet zor bir soru. İkizkenar üçgen veriliyor. Alfaya 2 alfa veriliyor. Alfaya 2 alfa verilince öğrenciler ne yapacağız diye bir düşünüyorlar. Mutlaka kullanmamız lazım. Ve ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, ikizkenarda şurada eşit açılar var ya arkadaşlar. Peki ben bu teta desem bu açılara, alttaki teta'nın bütünleyeni 2 alfa ise üstteki teta'nın da bütünleyeni 2 alfa olacak. Yani şunu şöyle uzattığımızda arkadaşlar şuranın da alfa olması gerekiyor. Ve bakın çaktırmadan yine bir dış açıortay veriliyor. Hemen hilale geçiyorum. 12'ye 12K yazıyorum. 4'e 4K yazıyorum. 12K'dan 4K'yı çıkartıyorum. Şuraya 8K kalıyor. 8K 12 ise 4K'yı arkadaşlar, yani X'i 6 olarak buluyoruz arkadaşlar. Bu da açıortayın, dış açıortayın gizlendiği enfes bir soruydu. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız ve kanalımızı takibe almanızı sizlerden istiyoruz arkadaşlar. Emin olun eğitici videolar çekmeye çalışıyoruz, soru yakalamaya çalışıyoruz. Yani bizler sizler için varız arkadaşlar ve sizlerle beraber büyüyeceğiz diyoruz ve hepinize başarılar diliyoruz. Bizi takip etmeye, bizi izlemeye devam edin diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.